Herkese merhaba. Bugün sizlere jilet gibi keskin bir bıçak nasıl elde edilir onu anlatmaya çalışacağım. Hem de bayağı uzun süredir kullandığım Zwilling marka bıçağım, şef bıçağımın biraz ağzını düzeltmem gerekiyor. Uzun yıllar boyunca kullandığım için ağzında bazı bozulmalar oluştu. Onu düzelteceğim. Hem de yeniden keskinleştireceğim. Ağız açma işlemi yapacağım. Şimdi örneğin göstereyim şu anki halini. Yani kesmeyi bırakın, neredeyse parçalayamıyor bile, şöyle vursam bile balta gibi olmuş durumda. Ne kadar kaliteli bıçak olursa olsun sonuçta belli bir süre sonra yıpranıyor. Bunun bakımlarını yapmanız gerekiyor. İsterseniz bunu profesyonel birisine verebilirsiniz ama Türkiye'de bunu düzgünce yapacak bir insan bulmak kolay değil. Sokak arası bıçakçılarında ağzını bilmeden yanlış bir açıyla açabiliyorlar. Eğer elinizden geliyorsa bazı göstereceğim malzemelerle siz de kolaylıkla bunu yapabilirsiniz. Şimdi önce ağzını düzeltelim. Ee, doğal olarak sürekli açma işleminden dolayı biraz iç bükey bir hal aldı bıçak. O yüzden e, tam düz bir şekilde e, temas etmiyor tahtayla. O boşluğu almak için özellikle şurada uç kısmındaki fazlalıkları öncelikle üç yüz gritli bir taşla önce ağzını düzeltmeye başlayacağız. Sonra ağzını açıp keskin hale getireceğiz sırayla. E, bunu ben önceden on dakika suda beklettim. Şimdi ağzını düzeltme işlemini yapıyorum. Yapacağınız işlem önce iyice bıçağı incelemek ve yapısındaki sorun nereden kaynaklı? İsterseniz bir kalemle çizebilirsiniz. Örneğin şu an şu kısmındaki kalınlık e, en olarak daha fazla bir şeyle böyle ölçebilirsiniz. E, doğal olarak düz koyduğumuz zaman bu kısım ve uç kısmı, yani dip kısmı ve uç kısmı daha az aşındığı için iç bükey bir hal aldı, hal alıyor. Bundan dolayı herhangi bir şeyi vurduğunuz zaman tahtaya düz bir temas etmiyor. Yapmanız gereken işlem şu şekilde bıçağın ileri geri hareketle fazlalıklarını düzeltmek. Çok dikkatli olmanız lazım bunu yaparken. Fazla yapıp da yapısını tamamen bozmamanız lazım. Sadece istediğimiz şey bıçak tam taşın üstüne dümdüz otursun. Açısı düzgün olsun. Şu şekilde özellikle alt kısmında fazlalık var. O yüzden orayı biraz daha fazla açıyorum.
Evet, şimdi bıçağımızın biraz bu alt kısmından biraz da uç kısmını düzelterek açısını düzeltmeye çalıştım bıçağın şeklini. Şu an benim için kafi. Tam ideal şekle kavuşturmak için bir şablon kullanıp ona göre de bir zımparalattırabilirsiniz ya da buradan e, yontturabilirsiniz. Ama benim için kafi şimdilik bu kadar. Şimdi e, doğal olarak burası daha fazla açıldı. Bu ağız, yani bu tamamen burası yok oldu. Bu ağzı da köreldi. Şimdi tekrardan ağzını açılı bir şekilde açacağız. Bunun için e, isterseniz böyle bir eskiden benim kullandığım böyle açılı bir tahtayı referans çizgisi olarak alabilirsiniz. Ya da şu an aldığım taşın içerisinden çıkan böyle açısını düz bir şekilde tutmanızı sağlayan aparatlar var. Ya da bazı koyduğunuz farklı farklı açılarda bıçak bileylemek isterseniz o açılara göre şablonlar olabiliyor. Şimdi yalnız bu biraz daha e, dar bir açı. yirmi beş ile otuz arasında bir açıya tekabül etmesini istiyorum. Bu daha geniş on beş yirmi olması lazım bu ağız. O yüzden bunu kullanmayacağım. Eski şablonumu kullanacağım. Bunun için isterseniz bunu bir kere şablon olarak kullanabilirsiniz. Şu şekilde açıyı kendiniz ayarlayıp elinizde baskı yapıp elinizin ayarını vererek buradan bıçağın ağzını düzgün bir şekilde açmaya çalışabilirsiniz. Şu şekilde ileri geri yaparak bıçağın ağzını açıyoruz. Gerektiğinde suyla kayganlaşmasını sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde ağzın diğer kısmını da aynı açıyla buradan parmağınızla açısını dengeleyerek, elinizle dengeleyerek ağzını açıyoruz. Bu ağzı tamamen açılana kadar düzgün bir şekilde baştan sona yapacağız. Şimdi göstereyim. Örneğin şu an tamamen ağzı yok, yakından görünüyor olması lazım. Şurası tamamen gitti. Orta kısmının açık kısımlar var ama uç kısmı da gitti. Bütün ağzı aynı açıya gelene kadar daha kalın gridlerle açacağız. Biraz zaman alabilir. Evet. Alt kısmını güzelce açtık. Ucuna doğru da güzelce aynı şekilde aynı açıyı vererek şu şekilde Ucunu da ağzını açtık. Şöyle göstereyim. Aynı açıda sap kısmından ucuna kadar ağzını açtık. Bu kısımlar biraz daha fazla uğraştırdı. Şimdi daha ince ağzını açtığımız için artık daha ince bileyleme işlemine geçeceğiz. Burada bir süredir suyun içinde beklettiğim şöyle Whetstone'un binlik kısmına koyuyorum. Evet, aynı şekilde bıçağın açısını ayarlıyoruz. Bu şekilde parmağımızla şu şekilde kenarlarından tutarak, mesela bu olmasa bile referans bir açı, herhangi bir açıyla ölçüp parmağımızı referans alarak şu şekilde de aynı açıyı tutturabiliriz. Aynı şekilde bıçağın her yüzünü şu an bin gritle bileylemeye devam edeceğim. Uç kısımlarında aynı şekilde taşın her yerini kullanmaya çalışıyoruz. Arada bir su verebiliriz. Şu şekilde diğer tarafını da yapacağız. Düzgünce yerleştiriyoruz. Elimizle referans alıyoruz. İleri geri tekrar diğer taraf.
Şimdi bıçağın ağzının doğru açıda olup olmadığını anlamak için şöyle bir tırnak testim var. kırk beş dereceyle bıçağı tırnağımızın üstüne koyduğumuz zaman kaymadan duruyorsa ağzı güzel açılmış demektir. Gördüğünüz gibi bu taraf durdu. Yani şöyle düşünün, üçgen bir şekilde açmaya çalıştık. Böyle ya da böyle olmasını istemiyoruz. Ucun tam V şeklinde olmasını istiyoruz. O yüzden şimdi bir tarafından baktığımız zaman tam kaymadan duruyor. Diğer tarafından da deniyoruz. Bakın yine kaymadan duruyorsa ağzının açısı düzgün demektir. Siz de kendiniz kolaylıkla bunu deneyebilirsiniz. Şu an altı bin gritle yapacağım tekrardan.
Sonra?
En son altı binde bitiriyoruz. Yine aynı şekilde referans tahtamı koyuyorum. Dediğim gibi illa buna ihtiyacınız yok. Bir açı ölçerle parmağınızı şöyle referans yaparak şöyle al, ayarladınız diyelim. Arasından alıp parmağınızı referans yaparak şu şekilde kaydırarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi diğer tarafını da yapalım. Yine açıyı yerleştiriyoruz. Parmağımızla referans alıyoruz. Uçlarını da yapalım. Diğer tarafını da. Bitti. Tekrar testimize geçelim. Bakalım bıçağı artık kesebilecek mi? Jilet gibi kesmesini bekliyoruz. Bakalım nasıl kesecek. Başlangıçta kağıdı resmen büküyordu sadece. Kesmek bir kenara. Şimdi jilet gibi olmuş mu bakalım. Bıçağımızı sürtüyoruz.
Olmuş.
Hiçbir mukavemet yok. Gördüğünüz gibi jilet gibi keskin bıçak elde ettik. Yani aslında ihtiyacınız olan tek şey iki tane biley taşı ve biraz emek. Bıçaklara bakarsak her zaman keskinliğini koruyabiliriz. Kaliteli bıçak sadece keskinliğin uzun süre kalmasını sağlar. Kalitesiz bıçakları düzgün bileylersek yine keskinlik elde edebiliriz. Ancak vadesi biraz kısa olur. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.